Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda papatya havlu kenarımızın papatya motiflerinin yapılışını anlatmıştım sizlere. Ben bu şekilde motiflerimi hazırladım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde motiflerimi taban kısmına ekledim bir kenarını. Şimdi size taban kısmının yapılışını ve bu motiflerin tabana nasıl eklediğimi göstereceğim. Taban kısmını yaparken 22 numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Buna özellikle dikkat ediyorum. Motifleri yaparken 20 numara tığ kullanmıştım. Ben genelde işlerimi yaparken 20 numara kullanıyorum ama özellikle bu papatya havlu kenarında 22 numara tığla taban kısmını sadece 22 numarayla örüyorum taban kısmını. Ben daha önceden bu şekilde taban kısmını hazırladım. Tekrardan size küçük bir parça üzerinden tabanın yapılışını ve motiflerin tabana eklenişini anlatacağım. Bunun için beyaz ipimi tığıma sabitledim. Bir miktar zincir çektim. Şöyle göstereyim. Evet. Bir miktar zincir çektim. Şimdi ipimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 zincir atladım. 7. zincirimin içerisinden girdim. 2, 2 çıktım. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 zincir atladım aşağıdan. Üçüncüden girdim. 2, 2 çıktım. Şöyle kameramı bir yakınlaştırmak istiyorum. Evet. 2, 2 çıktım. Araya 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 2 zincir atladım. 3. zincirimin içerisinden girdim. 2, 2 çıktım. Buraya tam bu şekilde 8 tane kutucuk yapacağım. 4 kutucuk oldu. 5. kutucuğumu yaptım. 6. kutucuğumu yaptım. Burada trabzanlarımı yaparken 2 2 çıkıyorum arkadaşlar. 7 3 zincir çektim araya, ipimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 2 zincir atladım. 3. zincirimin içinden girdim. 2 2 çıktım. 8 tane kutucuk yaptım bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim dönüşte. İşimi çevirdim. Tekrardan buradaki trabzanın üstünden girdim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 2 çıktım.
Araya 3 zincir çektim. Trabzanımın üstünden girdim. 2 2 çıktım. Aynı şekilde burada tekrardan 8 tane kutucuk yaparak sıra sonuna kadar, elim 22 numaraya çok alışkın olmadığı için biraz zorlanıyorum örerken. Dediğim gibi ben genelde işlerimi yaparken 20 numara tığ kullanıyorum. Aralarına 3 zincir çekiyorum her kutucuğun arasına. İpimi tığıma bir kez dolayıp 2 2 çıkıyorum arkadaşlar. 3 zincir çektim. Trabzanın tepesinden girdim. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. Evet, 8. kutucuğumu yaptım. Şimdi burada bir zincir çektim, işimi çevirdim. İşimi çevirdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 5 zincir atladım. 6.'nın içerisinden girdim. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. Araya 2 zincir atladım. Üçüncünün ortasından girdim. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. Araya hemen şuradaki trabzanımın tepesinden girdim. 2 2 çıktım. Arkadaşlar ben şurayı kamera arkasında yapacağım. Sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Sonra tekrar döneceğim. Buradaki kutucuklarımın üzerine kutucuk yapacağım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şuraya kadar, şuradan çoğaltma yaptığımız yere kadar kutucukların üzerine kutucuk yaparak tekrar geldim. Bir zincir çektim, işimi çevirdim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane zincir çektim. Aşağıdan 1 2 3 4 5 6 zincir atladım. 7. zincirimin içerisinden girdim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim araya. Bir kutucuk daha yaptım. 2 zincir atladım. Üçüncünün içerisinden girdim. 3 zincir çektim araya. Hemen buradaki baştaki, şöyle göstereyim. Şuradaki trabzanın tepesinden girdim. 2 2 çıktım. Tekrardan Kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak ilerleyeceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradan anlatayım. Tam bu şekilde şuradan anlatmak istiyorum. Bakın. Şu an biz şuradayız. Üçüncü, yani şu hariç bir ikinci çoğaltmamızı yapıyoruz. Bakın burası hariç 1, 2, 3, 4 tane çoğaltma yapacağım. Böyle 4 tane, 4 sıra. Bu şekilde 4 sıra çoğaltma yapacağım. Buraya kadar ben yapıp geleyim. Tekrardan şimdi şuradan anlatayım tekrardan. Buradan çoğaltmamızı yaptık. Bu şekilde kutucuk yaparak ilerledim. Tekrar döndüm, buraya kadar geldim. Burada yine 13 zincir çektim. Çoğaltmamı yaptım. Bu hariç, şu başladığımız kısım hariç bu şekilde 1, 2, şöyle 1, 2, 3, 4 tane çoğaltmamız oluyor. İsterseniz ben buraya kadar yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, ben şurası hariç 1, bakın şurası hariç, şu başladığımız yer. Çünkü bu kısım şurası olduğu için burayı saymıyorum. Burası hariç 1, 2, 3, 3, 4 sıra bu şekilde artırma yaptım. Şunu şöyle kenara alalım. Tekrar söyleyeyim. 1, 2, 3, 4. Burayı saymadım. 4 sıra artırma yaptım. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 sıra. 5 sıra buraya kutucuk yaptım. Şu anda işimin başladığım kısmındayım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İşimi çevirdim. Şimdi bu sırada eksiltme yaparak tekrardan ilerleyeceğiz. Şimdi 3 kutucuk kalana kadar tekrardan kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak ilerliyorum. Kutucuklarımı yaparken 3 zincir çektim. Trabzanımın tepesine battım. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. Trabzanımın tepesine battım. 2 2 çıktım. Bu sıramızda eksiltme yapmaya başlayacağız. Sonra 8 kutucuk kalana kadar eksiltme yapacağız. Şu eksiltme kısmını size göstermek istiyorum, ilk kısmını. Daha sonrasını ben tekrardan kamera arkasında yapacağım. Kutucuklarımı yaparken 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 2 şeklinde çıktım.
3 zincir çektim. 2 2 çıktım. 3 zincir çektim. Araya ipimi tığıma bir kez doladım. 2 2 çıktım. Arkadaşlar herhalde kutu yapmayı herkes biliyordur diye düşünüyorum. Sadece kutucuk yapıyoruz taban kısmını yaparken, başka hiçbir işlem yok. Sadece eksiltme ve çoğaltma var bir de. Evet arkadaşlar, şimdi burada şu anda işimin çoğaltma yaptığım tarafına geldim. Burada bakın 1, 2, 3 kutucuk bıraktım. Bu tarafa ilerlemeyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İşimi çevirdim. Tekrardan kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Şöyle birkaç tane kutucuk yapıp ben kamera arkasında devam etmek istiyorum kalanını. Videom çok uzun olsun istemiyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın arkadaşlar. Şu anda işimizin çoğaltma yaptığımız tarafındayız. Buradan bu taraftan gelirken buradan 3 kutucuğu yapmadım. Böyle geldim, 3 kutucuk bıraktım, döndüm, devam edeceğim. Bu taraftan tekrar dönerken buradan tekrardan 3 kutucuk bırakacağım. Döneceğim, devam edeceğim. Şurada daha belirgin olacak yaptığım için. Şu an buradayım arkadaşlar ben. Bakın 3 kutucuk bıraktım, döndüm, geldim. Böyle gittim tekrar. Böyle gelirken tekrar burada 3 kutucuk bırakacağım, döneceğim. Geleceğim, tekrar 3 kutucuk bırakacağım, döneceğim. Yani şurayla beraber 1, 2, kameram odaklasın. 1, 2, 3, 4 tane köşem olacak. Burayı yaptıktan sonra ilerleyeceğim. Burada tekrardan 8 tane kutucuğumuz oluyor arkadaşlar. 8 tane kutucuk kalana kadar bu işlemi yapacağız. Üçer üçer eksilteceğiz. Burada üçer üçer çoğaltmıştık. Buradan tekrar üçer üçer eksilterek aşağıya ineceğiz. Burada 8 kutumuz kalacak tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kutumuz kalacak. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra öreceğiz. Sadece kutucuk yapacağız. 11 sıra. 12. sıramızı yaparken tekrar buraya 13 zincir çekeceğiz. 13 kutucuk yapacağız. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane böyle köşemiz olana kadar çoğaltacağız. Çoğaltma yapacağız. Tekrar burada 5 sıra, bu son çoğaltmamızı 5 sıra yapıyoruz arkadaşlar. 5 sıra yaptıktan sonra tekrar Üçer kutucuk eksilterek ineceğiz. Tekrar 11 sıra öreceğiz. Tabanımız bu şekilde. Ben daha fazla kamera önünde anlatmak istemiyorum. Ekleme kısmını göstereceğim. Karışık değil. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi turuncu ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Ben turuncu rengimle ekleyeceğim. Arkadaşlar şuradan şu şekilde başlamak istiyorum. Şöyle alayım. Şuradan göstereyim size. Önce birkaç sıra şurayı anlatacağım. Daha sonra bu kısmını göstereceğim. Bunun için ipimi tığıma sabitledim. Şuradan herhangi bir yerinden girdim. Ben model amaçlı anlatacağım için ekleme kısmını fark etmiyor. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aşağıdan üçüncüden girdim, kapattım. Bakın arkadaşlar, trabzanın tepesine batmadım. Şöyle sabitlesin kameram. Evet. Kutucuğun içerisinden girdim. 8 zincir çektim. 5.'den kapattım. Buraya bir tomurcuk elde ettim. Araya bir zincir çektim. Yandaki kutucuğun içerisine girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzanın altından girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. Burada 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzanın altından girdim. Buraya tomurcuk yaptım. Araya bir zincir çektim. Yandaki kutucuğun ortasından giriyorum arkadaşlar. Tepesine batmıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzanın altından girdim. Bir zincir çektim. Yandaki kutucuğun içerisine girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzanın altından girdim. Tomurcuk yaptım. Bir zincir çektim. Burada köşedeki kutucuktayım. Girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzanın altından girdim, kapattım. Şimdi buradaki trabzanımın üstünü 1 2 3 4 tane sık iğne doldurdum. Bu aşağıya ineceğim. O yüzden 4 sık iğne doldurdum. Şu fazla ipimi şöyle arkaya almak istiyorum. Kutucuğumun içerisinden sık iğne ile kapattım. Bakın böyle.
Şimdi burada kutucuklarımın içerisine üçer tane sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Her kutumun içerisine 3 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuma girdim. 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuma girdim. 1. Bu köşedeki kutucuklarımın içerisine 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan dolduruyorum. Sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. 6 tane doldurdum köşeyi. Yandaki kutuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne doldurdum. Şimdi buradan şöyle yukarıya çıkacağız hemen. Yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Ya, köşedeki kutuma geldim. Buraya 6 tane sık iğne dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6. Yandaki kutuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne doldurdum. Yandakine girdim. 1, 2, 3 sık iğne doldurdum. 3 sık iğne doldurdum tekrar yandakini. Köşedeki kutuya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne doldurdum. Yanındaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne doldurdum. Yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Köşedeyim şimdi. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne doldurdum. Yandaki kutucuğa girdim. 3 sık iğne yaptım tekrardan. Yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandakine girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Köşedeki kutuyu tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne doldurdum. Şimdi buradaki kutucuklarımın içerisine tekrardan 1, 2, 3'er tane sık iğne doldurarak ilerliyorum. 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutucuğa girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Köşedeki kutucuğa girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne doldurdum. Yanındaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Arkadaşlar hızlı geçiyorum burayı. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Şimdi burada ekleme yapacağım. Köşedeki kutucuktayım. Buraya 1, 2, 3 tane sık iğne doldurdum. Motifimi aldım. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Motiflerinizi ekleme yapmadan önce ütülerseniz ütüsü daha kolay oluyor. Ben taban kısmını ve motifleri ayrı ayrı ütülüyorum. Eklemesini yapıyorum. Eklemesini yaptıktan sonra hemen bir ılık buharlı ütüyle tekrardan şu ekleme yaptığım yerin üzerinden bir geçiyorum. Daha düzgün duruyor. Eğer motiflerinizi ütülemeden yaparsanız, ekleme yaparsanız ütü işiniz o kadar zor olur ki anlatamam size. Ben <laughs> ilk yaptığım zaman bayağı zorlanmıştım. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Şimdi bakın burada köşedeyiz. Burayı yapmadık. Burada ikinci köşedeyiz. İndik bir aşağıya. İkinci köşemize geldik. Buraya 3 tane sık iğne doldurduk. Şöyle kameram sabitlesin. Evet. 3 sık iğne doldurdum. Bir zincir çektim. Motifimi aldım. Bu arkadaki yeşil yaprağın şöyle şurada bir boşluk vardı. 9 trabzan doldurmuştuk. Onun ortasından tığımı girdim. İpimi çektim. Bir zincir çektim. Burada bir zincir çekmiştim. Oradaki zincirin altından girdim. Kapattım sık iğne ile. Tekrar kutucuğumun içerisine döndüm. 1, 2, 3 sık iğne ile doldurdum tekrardan. Bakın ekleme yapmış oldum bu şekilde. Şimdi tekrardan her kutucuğun içerisine üçer tane sık iğne yaparak ilerleyeceğim.
Bakın burada ikinci köşemdeyim. Buraya geldim. Burayı ekleme yapmayacağım. Burayı ekledim. Burayı boş bırakacağım. Şuradaki köşeden ekleyeceğim. Bu yüzden buradaki kutucuğumun içerisine 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaparak ilerliyorum. Yandaki kutuya girdim. 2, 3 sık iğne doldurdum. Yandaki kutucuğuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne doldurdum. Sanırım şu anda gene net değil. Evet. Aşağıdaki hemen yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Bakın buradan ekleme yapacağım. Buradaki son köşemiz. Burada girdim kutucuğumun içerisine 1, 2, 3 tane sık iğne doldurdum. Bir zincir çektim. Bakın buradaki bu eklediğimiz yaprağın hemen yanındaki yaprağı aldım. Şuradan orta kısmından tığımı girdim. İpimi aldım, çektim. Bir zincir çektim. Buradaki şöyle bir zincirle yaprağımıza geçmiştik. Alttan girdim, sık iğne ile kapattım, eklemiş oldum. Tekrar kutumun içerisine 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 3 sık iğne yaptım. Şurayı önce size bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde ekledik. Buradan ikinci köşeden üçüncüyü atladık. Dördüncü köşeden eklememizi yaptık. Şimdi burayı şu köşemize kadar sık iğne ile doldurup döneyim ben. Evet arkadaşlar, burayı doldurdum. Şimdi burada ilk köşemdeyim. İki kutucuğumu doldurdum. Şimdi köşedeki kutucuğumun içerisine girdim. Buradan tekrar ekleme yapacağım. Bunun için 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bakın hemen şöyle göstereyim. Bu ikisini ekledik. Tekrar bu yapraktan, arada hiç yaprak atlamadan buradaki yapraktan, burada orta kısmından girdim. En tepede ortasından girdim. Bir zincir çekmiştim. Çektim zincirimi. Tekrardan bir zincir çektim. Buradaki çekmiş olduğum bir zincirin altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Yuvamın içerisine döndüm. Tekrardan 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 2, 3 sık iğne doldurdum. Yandaki kutuya girdim. 3 sık iğne doldurdum. Arkadaşlar tekrar burayı eklemeden atlayacağız. O yüzden köşedeki kutucuğumuzu 3, 4, 5, 6 sık iğne doldurdum. Yandaki kutuya geçtim. 3 sık iğne doldurdum. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 3 sık iğne doldurdum. Yandaki kutucuğuma girdim. Köşedeyim bu arada. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Burada ekleme yapacağız. Tekrardan. Hemen yanındaki yapraktan, şuradan hiç yaprak atlamadan hemen şuradaki yaprağımın tepesinin şöyle ortasından tığımı girdim. İpimi çektim. Sıkıştırdım. Bir zincir çektim. Çekmiş olduğum bir zincirin altından girdim. Kapattım. Tekrar kutumun içerisine döndüm. 3 tane sık iğne doldurdum. Diğer kutumu 3 sık iğne ile doldurdum. 3 sık iğne yaptım. Yandaki kutuya girdim. 3 sık iğne doldurdum. Köşedeki kutucuğuma geldim. 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne yaptım. Yandaki kutucuğa geçtim. 3 sık iğne doldurarak burada her kutucuğun içerisine ilerliyorum. 3 sık iğne yaptım. Köşedeki kutucuğuma geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, motifimizin taban kısmına eklenişi de bu şekilde oluyor. Şöyle, evet, şöyle göstereyim. Ben bu şekilde ekliyorum. Ya bazı arkadaşlar şu yaprağı şuradan, ya orijinali öyle galiba modelin. Ben o şekilde eklediğim zaman böyle ortada bir potluk oluyor. O yüzden öyle hoşuma gitmediği için ben bu şekilde ekliyorum. Siz dilerseniz bu hemen iki yaprağı eklediniz. Buradaki yaprağı buradan orta kısımdan ekleyip sonra devam edebilirsiniz bu şekilde. Ben bu şekilde tercih ediyorum eklemeyi. Modelimizin bitmiş hali şuradan göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde.
Şöyle biraz uzaklaştıralım. Daha net görünsün. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu modelin tasarımı Instagram'dan Zeliş'in El İşleri adlı sayfaya ait. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Fenomen bir model tasarlamış. Herkesin çok beğendiği ve herkesin yaptığı bir model diyebilirim. Ben de çokça sipariş alıyorum bu modelden Instagram'da. Bu şekilde inşallah anlatabildiğim bir video olmuştur. Biraz zor bir modeldi. Kusurlarım olduysa affola diyorum. Tekrardan söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Beni Esen Hobi ve El İşleri adlı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.